Kimileri şunu söyledi, yani Erdoğan zaferini ilan ettikten sonra ben olsam Erdoğan'ın yerinde olmak istemezdim diyenlerin sayısı hayli fazlaydı. Bunu da daha çok bıraktığı o ekonomik enkaza bağladılar. Çünkü ekonomi deyince dolara mesela bakıyoruz, yirmi lirayı test etti biliyorsunuz. Yani yirmi liranın artık üzerinde seyrediyor. E bir yandan fiyatlar da ortada. Tamam, bir Mehmet Şimşek hamlesinden bahsediliyor ama tek bir kişinin tabii ki olması bir şeyleri değiştirir mi? Bir faiz nas politikası, işte bu faiz ısrarı devam ettikçe bizi nereye götürür derken liralaşacağız uyarıları da geldi. Yani kıssadan hisse, madem Türkiye'yi tamam bir anlamda iyiye götürmek hedefleniyor. E, o zaman ekonomide AK Parti zihniyetinin, şu ana kadarki AK Parti zihniyetinin de ortadan kalkması gerekmez mi? Yani sizce önümüzdeki süreçte Erdoğan'ın bu ekonomi zihniyeti tamam mı, devam mı?
Erdoğan çok pragmatik yaklaşıyor her konuya. Ee, en azından şu anda içinde bulunmuş olduğumuz durumun dramatik olmadığı çağrışımı yapacak, izlenimi uyandıracak bir yaklaşım içerisinde olacaktır. Yani benim birinci beklentim böyle yapacak.
Hmm. Yani enkaz demeyecek de biraz daha farklı bir algı.
Demiyor zaten canım, yani işte bir takım diyor Körfez ülkelerinden gelen desteklerle Merkez Bankası çok şükür o kadar kötü ve yokluk içerisinde falan değiliz. Bunlar muhalefet abartıyor diyor.
Dış güçler de diyorlar biliyorsunuz, bir savaş içerisindeler vesaire.
Dış güç var. Devam dış güçler zaten. Dünyada dış güçlerin en çok baskısı altında olan ülkeyiz biz.
Türkiye olarak evet.
yüz doksan dört tane Birleşmiş Milletler üyesi ülke var. Herhalde bunların yüz elli tanesi bütün bürokrasi ve varlıkları sabah saat sekizden akşam saat on dokuza kadar Türkiye'yi yok etmek için çok mesai harcıyorlar. Bize kalırsa böyle. Yani böyle bir paranoyak halimiz de var ve buna toplum da inanıyor. Yani bu dış güçler <laughs> masalına inanıyoruz maalesef. Şimdi bunları bir tarafa bırakalım. Mehmet Şimşek aslında tek başına birisi değil. Mehmet Şimşek bir e, uygulamanın, bir uyarlamanın, bir yaklaşımın simgesi aslında. E, iyi bir ekonomist. E, uluslararası çapta başarılı birisi. E, ve o anlamda Türkiye'de de e, çalışırken bir sürü uluslararası kuruluşunda danışmanlığını yapıyor, temsilciliğini yapıyor, yöneticiliğini yapıyor. Yani boş birisi değil. Ne yaptığını bilen, ne yapacağını da bilen birisi. Bilmiyorum kabul edecek mi bu görevi? Edebilir. E, ederse, ederse, ederse bizim bir heterodoks
Etme ihtimali yüksek diyorlar. Hmm.
e, yaklaşımda bulunan, evet Sayın Nebati e, vardı.
Sayın Nebati, evet.
E, ne derler, kıymeti, değeri kendinden menkul. Öyle birisiydi. E, Türkiye ekonomisini e, bence tabii tek başına değil ama burada bir iş adamları kuruluşu var Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yakın.
Hı hı. Hı hı.
Onların, onların dikkat edin, düşük faizle, uzun vadeli kredi almalarını sağlamak için faizler bilinçli olarak aşağıda tutuldu. Bu bir varlık transferidir. Siz Türk lirası alıyorsunuz yüzde sekiz faizle on yıl, ilk iki yılı ödemesiz. Şimdi bununla ilgili o derneğin, o kuruluşun kaç tane üyesi bu kredilerden yararlandı ve ne yaptı? Bunu mesela muhalefetin yerinde olsam ben yine baharlar gelecek şarkı söylemek yerine bunları söylerdim seçmene. Onlar bahar şarkısını, Amerika'dan Rifkin'i falan tercih ettiler, böyle şeyler yaptılar.
Hmm. Ekonomi üzerinden diyorsun.
E, onun için ben olsam onu tercih ederdim mesela. Şimdi bunlar e, Türkiye'de bilinçli bir servet transferine yol açtı bu. Mehmet Şimşek gelip bunu tekrar geleneksel ortodoks ekonomi politikaları yaparsa ne yapacaktır? Bir, faizleri yükseltecektir. O zaman e, dövizin e, bu artış eğilimi dengelenecek, hatta biraz düşecektir. Türkiye'ye belki faizler yüksek olduğu için dışarıdan sıcak para girişi olacaktır ve şu ateş söndürülecektir. Ama bu ama bu model zaten sürekli Türkiye'de gündeme gelip uygulanan ve sonunda da böyle bir modeldir. Şimdi diyelim ki Adalet ve Kalkınma Partisi iki bin iki yılında geldiğinde Kemal Derviş'in ekonomi politikalarını uyguladı.
Evet. Bu arada Allah rahmet eylesin, biliyorsunuz seçimden az bir süre önce vefat etmişti.
Öyle olsun, öyle olsun. Onun, onun e, uyguladığı politika neydi? Bakın Türkiye'de bir iki yolsuzluk ve bence usulsüzlük de vardı. Tabii bir takım medya gruplarını ve e, iş çevrelerini yapmış olduğu yirmi sekiz Şubat'la başlatılan süreç içerisinde Türkiye'de onlar tasarruflara konmak istediler, el koymak istediler bankalardaki tasarruflara.
Hı hı.
Ve burada bence hepimizi rahatsız eden yolsuzluklar oldu, usulsüzlükler oldu, baskılar sonucu. Sonuçta bunu bahane ederek Türkiye'nin o zaman bütün riski buralarda kaybettiği para yirmi milyar dolardı. Bugün çerez parası. O yirmi milyar dolarla işte medya grupları kuruldu, telefon şirketleri kuruldu falan, onlar da vardı. Yani karşılığı da vardı bunun. Bunu bahane ederek Türkiye'deki milli bankacılığı tasfiye ettik biz. Bitti. Sadece kamu bankaları kaldı elimizde. İş Bankası dışında bu, bugün bizim öyle aman aman kamu bankalarını hariç tutuyorum milli bankamız yok. Ve bu aslında uluslararası finans kapital sistemine entegrasyonunu sağladı. Ona yol açtı Türkiye'de. O bitti ve Kemal Derviş'in politikaları dünyada para ucuzken biz görece daha pahalı borçlandık. O borçlanılan parayla ithalatı özendirdik. İthalata dayalı bir büyüme yarattık.
Büyüme modeli.
Bu büyümeye hormonlu büyüme diyebiliriz.
Hı hı.
Bunun bakın en somut karşımıza çıktığı yerler neredir biliyor musun? Türkiye'nin her tarafındaki A V M'ler. Söke Ovası'nın ortasında A V M var.
Her yerde var.
Söke Ovası'nın ortasında A V M var. Yani öyle düşünelim şey. Şimdi bunlarla ithalatı, ithalatı buradaki tüketiciye sunma kolaylığı sağlandı. Ve Türkiye o şekilde kendi üretim kabiliyetini uzaklaştı. Biz, bizim bilinen tekstil markalarımız ne oldu mesela? Vardı bir tanesi. Şimdi apartman oldu orası. Yani düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Ona gitti. Onun için e, Türkiye üretimden uzaklaştı. Şimdi Türkiye'nin tekrar dilerim ki Mehmet Şimşek, e, Sayın Erdoğan da bu konuda çok e, istekli davranır.
Üretime dönmesi lazım.
O Türkiye'nin büyümesini istiyordur. Başka bir şey isteyemez. Yani bir cumhurbaşkanı ülkesinin güçlenmesini istemez.
Öyle olması lazım tabii.
O zaman kalkarlar bu Türkiye'yi yeniden üreten bir toplum haline getirmenin yollarını bulurlar.
Yani Mehmet Şimşek faktörü düzlüğe çıkarmada faydalı olur da diyorsunuz.
Şimdi geleneksel iktisat politikalarını uygulayarak Popülizmden uzak ve iktidarın geçmişte yaratmış olduğu bu tahribatı, onlar ne diyor muhalefet ona? Enkaz.
Evet.
O durumu, ucu neyse onu unutturmak yerine oradaki hataları eleştirerek bir yeni modeli kamuoyuyla paylaşırsa olur.
Ucube sistem diyor, enkaz diyor. Şu da çok enteresan herhalde, biliyorsunuz Kılıçdaroğlu temiz yatırım buldum diyordu. dört yüz on sekiz milyar doları geri vereceğim diyordu. Amerika'dan, İngiltere'den bahsediyordu. E, Mehmet Şimşek yurt dışında ortakları olan bir insan biliyorsunuz. Erdoğan tefecilerden para almakla Kılıçdaroğlu'nu suçlamıştı. E şimdi ne olacak yani tırnak içerisinde Mehmet Şimşek tefecilerden mi para almış olacak? O da bir tezat aslında, kendi söylediği tezata kendi düşmüş olacak bir anlamda.
İşte Sinan Oğan örneğini söyledik şimdi Suriyeliler konusunda ise ekonomide de bu, ama onun için yani bunları biz bu seçim sıcaklığı içerisinde, en kibar deyimle öyle söyleyeyim, daha ağır bir şey söylemek istemem.
Evet.
Seçim sıcaklığı içerisinde söylenmiş laflar olarak bakıp rasyonel doğru olan nedir ve uluslararası normlara uygun olan nedir, hangisidir, onu uygulamaya çalışalım.
Evet, tabii bizim de umudumuz, ümidimiz genç olsun, hangi yaştan olursa olsun Türkiye'nin şüphesiz düzlüğe çıkmasıdır elbette. Umarız ki önümüzdeki günler her şeye rağmen daha güzelliklerin, umudun yeşerebildiği.
Olacak. Sizlere güzel bir dünya bırakmamız lazım. Biz yeteri kadar o konuda başarılı olamadık maalesef.
Evet. Estağfurullah.
Bizim kuşak.
Evet, genç nesillere güzel bir nesil bırakabilecek mi Türkiye politikalarıyla göreceğiz.
Ama bizim sizlere onu bırakmamız lazım.
Çok teşekkürler Sayın Bakanım.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz yine kıymetli değerlendirmeleriniz için.
İyi yayınlar diliyorum tekrar. Sağ olun.
Eski Turizm Bakanı Bahattin Yücel bizlerleydi.